Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Technic Cracked Launcher nasıl kurulur onu anlatacağım. Bugün açıklama yerine ben linkini atacağım size. Hemen girelim. İnternete, internete girelim. Google yazalım. Technic Cracked yazıyoruz arkadaşlar. Launcher diyoruz. Buradan Dunk oyun Minecraft Technic Cracked Launcher'ı seçiyoruz. Buradan indirelim. Bak ikinci alternatife çıkmış. Buradan indire basıyoruz. Size şöyle bir şey gelecek arkadaşlar. Kapatalım hemen. Size şöyle bir şey gelecek. Sizinki hangisiyse onu indirin. altmış iki bit altmış dört bit. Böyle bir şey gelecek. Bunu alıp masa üstüne atın. Böyle. Atın. Ben buraya koydum. Sonra çalıştırın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kapatmayı tercih etmiyorum. Neden? Buraya arkadaşlar sizin için tekrar şey yapalım. Buraya istediğiniz bir adı yazın. Örneğin ben Lang Server yazıyorum. Şeyi boş bırakıp ya da başka bir şey yazabilirsiniz, fark etmez. Login diyelim. Buradan istediğiniz mod paketi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an bir şey oynuyorum. Yogbox oynuyorum. Ama sizde bu biraz zor girer arkadaşlar. Bir açayım size göstereyim. Ki çalıştığını anlayın diye. Ama arkadaşlar bunu kapatmayın gördüğünüz gibi. Kapatırsanız kaydı şey gidiyor. Yaptığınız dünyalar falan gidiyor. O yüzden bence kapatmayın. Sizin için önerdiğim şey bu. Açılıyor. Yanıt vermiyor diyor. Şimdi gelir kendine. Evet geldi. Tek oyunculu. Ben yeni köy diyorum. En son açmıştım. Açıldı mı? Evet arkadaşlar açıldı gördüğünüz üzere. Bu arada Yogbox bölüm bir falan filan diye çekmeye başlayacağım. Ya da şeker kamışı oldu bilmiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Minecraft Yogbox. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.